Evet, bugün yirmi sekiz yaşında bir bayan hastamız var. Kontrole geldi. Yaklaşık on gün kadar önce anal fistül sebebiyle kendisini opere ettik. Lazerle fistül cerrahisi uyguladık. Fistülünü kapattık. Nasıldı süreç? Ameliyat sonrası ağrılı mıydı? Kendini nasıl hissettin?
Çok uzun süre süren bir hastalığım vardı. üç dört hatta beş yıl olabilir.
Hı hı.
E, kendi yöntemlerimle onu tedavi etmeye çalıştım ama bunun cerrahi olduğunu biliyordum.
Araştırmıştın.
Sonuçta evet, Mehtap Hoca'yı bulup e, ameliyata iki gün içinde karar verdik ve hemen oldu.
Hı hı.
İki gün sonra hafta sonu girmişler, hemen işe başladım. Çok konforlu ve kolay bir ameliyattı. Sonrası da zaten çok kolay, hiç acı duymadım bile.
Hı hı. Lazer pek çok anlamda işimizi kolaylaştırıyor. Çünkü biz uzun uzun seninle de konuşmuştuk. Hani kas hasarı nasıl olur, en minimal olan yöntem. Birlikte lazere karar vermiştik. İyi ki de yapmışız. Kontrolün de gayet güzel, yaraların iyileşiyor.
Çok şükür. Size çok teşekkür ediyorum.